Sosyal medyada grafik tasarım araçları temelde hangi sosyal medya etkileşim alanlarına ve aktivitelerine destek vermektedir? Soru bu. Grafik tasarım hem sosyal medyanın en çok etkileşim alan giriş içerik türlerinden video ve fotoğrafa sağladığı temel hem de anket, çekiliş gibi çeşitli aktivitelere verdiği destek itibariyle çevrim içi iletişimin en önemli unsurlarından biridir. Önceliğimiz bu. Çevrim içi iletişimin getirdiği hızlı anlaşılma, mesajı doğru ve çabuk ulaştırma gibi birçok argüman grafik tasarım sayesinde gerçekleşiyor. Çoğu insan görsellerden yola çıkarak öğreniyor. Web sitenizi düşünün. Ziyaret eden kullanıcılar metinden önce görsellere bakarak vermek istediğiniz bilgileri anlamaya çalışırlar. Görselleriniz ne kadar anlaşılır olursa kullanıcılar da anlatılmak istediğiniz mesajı daha iyi anlayacaktır.